I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Honda'dayız, İzmit'teyiz. Honda Civic'i sizlere göstereceğim. Fiyatlarından bahsedeceğim, donanımlarından bahsedeceğim. Honda Civic açıkçası beklediğimden daha yüksek fiyatlara geldi. Ancak şu an tabii ki piyasada tüm araçların hepsi pahalı. Açıkçası uygun bir araç bulmak mümkün değil. Honda Civic çok fazla satıyor. Zaten içerideki arabaların çoğu da satılmış durumda. Bakalım Civic nasıl? Elegance paketi, Executive Plus paketi nasıl? Hangi donanımlara sahip? Satılır mı? Alır mısınız? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha şu an sabah kendime gelemedim, kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar birazdan sürüşünü izleyeceksiniz. Ancak şöyle küçük bir incelemesini göstereyim sizlere hemen içeride. Çünkü dışarıda aşırı derecede müzik var, maalesef gösteremiyorum. Sürüşe bayılacaksınız ama aşırı derecede güzel bir güzergahta sürüş yapacağız. Yüksek hızlara da çıkacağız, bilginiz olsun. Şimdi aracın bir incelemesini göstereyim. Burada Elegance versiyonu var. Burada Executive Plus versiyonu var. Hızlıca şöyle görün. Farlarımız falan aynı Elegance ile Executive Plus arasında. Burada ekstra olarak deri koltuklar geliyor. Ayrıca bu araba LPG'li versiyon arkadaşlar. 129 beygir olan versiyon. Bakın LPG dolum yeri de burası. Bir de büyük bir bagajı var. Şöyle C sınıfı için gayet güzel bir bagaj. Baktığınızda aslına bakarsanız önceki versiyonda çok benzer bir bagaj. Yanlarda hep alanlar oluyor Honda'larda. Derinliği aşırı derecede yüksek değil. Şu LPG'yi görebilecek miyiz? Bir bakayım. Evet, simit tüp LPG de burada. BRC yazıyor arkadaşlar üzerinde. LPG dönüşümü yapan firmaya bakalım. 9-11-2021'de takılmış. Bu araçların LPG'leri Türkiye'de takılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bagajımızda yalıtımlarımız var. Çok fazla detaylı incelemiyorum. Cidden burası çok rahatsız durumda. Sürüşe hemen geçmek istiyorum. O yüzden hızlı geçeceğim. Belki detayları atlayabilirim. Şurada küçük bir tutamak yapmışlar. Daha güzel. Daha iyi bir tutamak olabilirdi mesela. Bu çok ince. Bu halılar falan aşırı derecede kaliteli değil. Sinyallerimiz arka tarafta halojen, ön tarafta LED sinyaller bulunuyor. Şöyle bakın. Aslında bakarsanız şuradan da A5'e benziyor, biliyor musunuz? Audi A5'e çok benzettim. Şu sütunu baksanıza. Siz de dikkat edin. Hafiften benzettim. Bu araçta da 17 jant gelmiş ama jantlar büyük gözüküyor bayağı bir. Bridgestone'larla gelmiş Turanza 215 50 R17 jant ebatlarına sahip. Davlumbazlarda yalıtımda bulunuyor bakın. Şöyle pütürlerimiz bulunuyor, görüyor musunuz? Anahtarsız tabii ki girişi var. Hop. Açıyorsunuz ve giriyorsunuz. Arkadaşlar içeri geçtiğiniz anda hemen sizi şöyle deri koltuklar, deri döşemeler sarmaya başlıyor. Bakın burada delikli deriler var. Aslında soğutma olacakmış gibi gözüküyor. Genelde soğutmalarda delikli deri olur. Ancak bu araçlarda soğutma sistemi bulunmuyor. Anahtarsız çalıştırmayı da görebiliyorsunuz.
Size çok farklı detay söyleyeceğim. Şimdi Executive Plus bu araba. Baktığınızda en dolu versiyon, yani işte kamerasından tutun da her şeyi bulunan versiyon. Ancak LPG'li versiyon olduğu için hayalet ekran gelmiyor. Yarı hayalet bir ekran geliyor arkadaşlar. Sağ taraf analog, sol taraf hayalet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sağ taraf analog, sol taraf dijital. Bu biraz garip olmuş. Bunun sebebi de arkadaşlar LPG göstergesi içinmiş. Bilginiz olsun. Yani bunu görünce de artık ben tamamen benzinliğe döndüm. Açıkçası benzinli çok daha mantıklı görünüyor şu anda. Şu kameramızı şu tuştan açıyoruz. Bunu yolda da sizlere göstereceğim. Sunroof'u buradan görebiliyorsunuz. Böyle açabilirsiniz arkadaşlar sunroof'u. Ancak camı bir küçük tabii ki. Sunroof olduğu için bir cam tavan kadar büyük bir camı yok. Arka diz mesafesine bakmak istiyorum. Bu arabalar da geniş oluyor genelde. Geçen kullandığımız Honda Civic'ti yani. Önceki versiyon da genişti. Onu da göstereyim ben sizlere. Bakın otomatik far sistemi de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Executive Plus'ta. Elegance pakette işte bunlar yok. O Honda Sense sistemleri yani sensörlerin hiçbiri olmuyor. Kadranlarınız Elegance'larda böyle geliyor zaten. Şimdi arkaya geçelim. Ön taraf bana göre ayarlı. Hop. Koltuklar çok yumuşak. Yumuşacık bir deri koltuklar. Buradaki diz mesafesi gayet güzel. Şu kapı üstleri sert. Buralar deri. Arkadan ön tarafta böyle gözüküyor. Gelin farlarını yakayım ben sizlere, onu da bakın. Evet. Farlarımızı da böyle görebilirsiniz. Bir alt takımı da göstereyim. Civic geçmişten beri bağımsız süspansiyonu kullanıyor. Yine aynı şekilde bu arabada da bağımsız süspansiyon bulunuyor. Elegance pakette göstereyim sizlere, 16 jantlarla geliyor. Kötü durmuyor jantlar. Hemen içeriye bakalım. Bakın Elegance paketlerde bu kamera gelmiyor arkadaşlar. Sağ aynanın altındaki. İçeride yine o dediğim gösterdim sizlere analog gösterge var. Kumaş koltuklarımız var. Koltuk kısımlarımız yine aynı şekilde var. Ekran bir tık daha küçük gördüğünüz üzere. Arkadaşlar test aracı bu. Siyah cidden yakışıyor ya. Şu anda bence en iyi renklerden biri siyah. Honda Civic'in içindeyiz. Yeni Honda Civic'in içindeyiz. Bu araç tamamen yenilendi. Hemen anahtar çalışmamızla marşımıza basalım. Hemen sizlere anahtarını da göstereyim. Bakın önceki versiyondaki anahtara benzeyen bir anahtar. Tamamen anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Çünkü bu araç Executive Plus donanıma sahip. Yani bu araba alıp alabileceğiniz en dolu Honda Civic. Sürüşümüze başlıyoruz arkadaşlar. Bakın burada büyük bir ekranımız var. Eleganslarda gelmeyen. Eleganslarda biraz daha küçük geliyor. Kadranımız tamamen hayaletli kadran. Aynı şekilde Eleganslarda da yarı hayalet bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada transparan bir düzen var. Aslına bakarsanız BMW 3 serilerine benzeyen bir düzende hayalet ekran geliyor bunun alt paketlerinde. Sürüşümüze başlayalım. Arkadaşlar artık Honda Civic'lerin hepsi turbo geliyor. Artık atmosferik motor diye bir şey yok. Ancak LPG var mı? LPG var. Turbo motorun gücü kısılmış halde 129 beygir gücünde sizlere bu aracı sunuyorlar. Ancak kullandığımız araç 184 beygir güce sahip. Kuvvetli motor, CVT bir şanzımanla desteklenmiş bir motor. Ancak işte CVT biraz şehir içi şanzımanı. Bakalım buradaki tepkiler nasıl ama turbolu araçlarda CVT'ler biraz daha farklı çalışıyor. Yani sanki normal bir kavrmaya sahip bir araçlar gibi çalışıyor. Anlamaya çalışırız. Honda Civic'in önceki versiyonunu da kullandım bu arada. Onunla da kıyaslayabilirim.
Önce şunu söyleyeyim, ayağınızın altında direkt güç var. Hani gücü direkt hissediyorsunuz. O fark hissediliyor. Aslına bakarsanız ben bunun bir önceki versiyonunun manuellerini kullanmayı çok merak ediyorum. Açıkçası o manuellerin tadı çok daha farklı olacaktır. 184 beygiri böyle manuelle vura vura kullanmak harbiden keyifli olur. İçerideki ortama baktığınızda şöyle malzeme kalitesinde buralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Yine altında ama sert bir malzeme var, onu hissediyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar, kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarj, telefonunuzu atıyorsunuz. İçeride bir ferahlama havası var. Ayrıca şuradaki yatay çizgiler arabanın içini acayip geniş göstermiş. Yani şu anda aslına bakarsanız C sınıf bir arabadayım ama hafiften böyle D sınıfı gibi de hissediyorum. C Plus'ını korumuş açıkçası. Honda Civic genelde C Plus olarak kendini konumlandırıyor. Burada da onu hissediyorsunuz. Burada şehir içi sürüşünü de göreceksiniz. Konforunu da göreceksiniz ama şunu fark ettim, araba sert bir araba. Honda Civic biraz daha gergin bir yapıya sahip olmuş. Şu an baya baya hissederek gidiyorum. Buraya ben Passat'la geldim. Yani ona göre kıyasladığımda direkt belirgin bir şekilde sertlik var. Burada yine telefonunuzu aynı şekilde akıllı bağlantıyla bağlayabileceğiniz bir bölümünüz de var. Aynı şekilde buraya kablosuz olarak da bağlayabiliyorsunuz. Ekran güzel. Hızları konusunda yine ama şöyle biraz hafif bir bekleme oluyor açıkçası söylemek gerekirse. Japonlar bu ekran konusunda biraz Alman rakiplerine göre biraz daha geriden geliyor. Şimdi bu arabalarda şöyle güzel bir özellik var. Buradaki kamera sistemi açılıyor. Honda bunu kör nokta asistanı olarak konumlandırmış. Aslına bakarsanız çoğu arabada vardır kör nokta asistanı ama kamera koymazlar. Burada kamerayı canlı bir şekilde izlemeniz hoş. Güzel bir görüntü sağlamış açıkçası. Bu şekilde burası açık kalsın. Arkadaşlar gaza bastığınızda alıp götürüyor. Aslına bakarsanız bir 0-100 kalkışı yapmak istiyorum. Şu anda arkamız serbest. Arkadaşlar şimdi aracımızı spor moda alıyorum. Arkam serbest. Çok fazla bir trafiğimiz yok zaten, boş bir yol. Aracım D'de. Bu araçlarda ekstra spor bir mod yok viteste. Şu an sadece yapacağım tek şey ayağımı dibine kadar basmak. 182 beygir gücündeki Honda Civic nasıl hızlanıyor beraber görelim. Evet, şunu söyleyeyim öncelikle. Koltuğa yapıştırma hissini alıyorsunuz. Ve gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor arkadaşlar. Bu motor cidden Civic'i tam götürecek motor olmuş. Atmosferiklerden sonra eğer ki bu arabaya geçerseniz böyle bayram edersiniz, onu söyleyeyim sizlere. Atmosferik de çok fazla bağırıyor ancak gitmiyor. Burada mükemmel bir gidiş var. Bakın şimdi CVT'nin karakterini izleyelim. Vites atıyormuş gibi yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hatta bir vurma efekti de yapıyor. Burada yapay olarak bir sistem yapılmış ama burada bu arabanın CVT olduğunu anlamanız çok mümkün değil. Onu size söyleyeyim. Baksanıza ne güzel vites atıyor ya.
<laughs> Ya mükemmel gidiyor. Vallahi mükemmel gidiyor. 182 beygiri böyle sonuna kadar hissediyorsunuz. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Bu Honda'lar hep yüksek devir çevirmeyi seviyor. CVT de tam şu anda böyle devrine tutuyor arabayı. Sonrasında vites geçişlerini de yapıyor. Normalde CVT'de şunu sevmeyiz. Yani herkes bunu sevmez. Araba gelir böyle 5000-6000 devire, orada sürekli bağırmaya başlar. Sürekli böyle kendini yırtılmaya başlar. Bir yere de gidemez ama burada çok farklı bir durum var. Burada tamamen araç vites geçişleri hissi veriyor. Yapay bir his vermiş çünkü CVT'nin özelliği değil bu. Tam böyle devrini yakalıyor ve hani o gücü hissediyorsunuz. Evet bakın gaz pedalında bir yerden sonra bunu yapmaya başlıyor. Yani şimdi herkes LPG'li almayı düşünüyor genelde Civic olduğunda ama arkadaşlar ben Civic'te benzininden yanayım. Zaten şu anda LPG ile benzin arasında da çok büyük bir fark kalmadı. Bakın şu anda sabit bir hızda gideyim. 7. vitesi aldım. Yapay bir vites. 3600 devir civarında çok rahat bir şekilde gidebiliyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Ve içerideki atmosfer de böyle aşırı derecede yıkılıyor, patlıyor. Kötü bir atmosfer yok arabanın içinde. Zorlandığını hissetmiyorsunuz. Sadece o gazlarken ki o yüksek sesi alıyorsunuz, motor sesini. Ama o motor sesi de zaten güzel bir ses. Sonrasında eğer ki manuel aldığınızda şöyle hemen standart bir şekilde gidiyor. Bakın 2000 devirde 100'e gidebiliyor. Hani bu arabanın bana CVT olmadığını söyleselerdi açıkçası ben CVT mi bu diye düşünmezdim, öyle söyleyeyim. Zaten kullandığınızda bunu hissedeceksiniz. CVT'nin en güzel özelliği ama şu, hem bozulmuyor, uzun süreler dayanıyor, hem de şehir içinde böyle sessiz sakin akarak gidebiliyor. Bu araçta bu arada bakın böyle direksiyonunuzu kontrol eden bir sistem de var. Anında onu da göstereyim sizlere. İşte aynı şekilde önündeki aracı takip edebiliyor. Sabitleyiciyi kullanarak. Bakın şu an 70'e aldım. Şeritleri de aynı şekilde okuyor. Bakın şerit takip sistemini de açtım şu anda. Aracı bıraktım kendi haline. Yani burada şeritleri belli olmayan yolda dahi götürmeye çalışıyor sizlere. Gayet güzel. Frene bastığınızda da bakın stoplarınız yanıyor. Bu da ince bir detay. Şöyle farlarınızı yaktığınızda evet. Bakın şu ekranı görüyorsunuz. Ha, şu an spor modda olduğumuz için evet yüksek tutuyor. Hemen normali alıyorsunuz ve tamamen her şey değişiyor. Gaz pedalı tamamen ölüyor. Ekranı buradan izliyorsunuz arkadaşlar, sağ aynayı da. Hiç ben bakmasam dahi buradan görebiliyorsunuz. Görüntü kalitesi güzel ama bir tık daha iyi olabilirdi. Bir tık daha detayları verebilirdi. Aynaların konumlandırması olsun, görüşler olsun gayet net. Aynalar size yakın duruyor. Gövdenin üzerine çünkü konumlandırılmış. Görüşünüz konusunda bakın direkler ip ince. Çok iyi. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Bir arabayı sürerken eğer ki direkleriniz ince ise o arabayı o kadar rahat kullanıyorsunuz ki emin olun. Yoksa sürekli böyle eğilip kalkmak adamı çok yoruyor. Arabanın içinde her yere hakimsiniz. Bu arabada hani belirgin fark ettiğim yine Bir yuvarlanma sesi var. Teker sesi var mesela. Onu hissediyorum. Onu fark ediyorum. Ancak ben biraz daha yumuşak olmasını beklerdim. Şimdi arabanın sınıfından dolayı. Bu aracı arkadaşlar tüm yol koşullarını test etmiş olduk. Uzun yoluna, yüksek hızına baktık. Sizler de gördünüz nasıl gittiğini. Şehir içindeki konforuna baktık. Biraz sert. Kameralarına baktık. İçerideki atmosferine baktık. Ayrıca kornasını merak ettim. Evet, Honda'larda hep böyle ince, tiz sesli bir kornası oluyor. Sürüşümüzün sonuna doğru geliyoruz. Yani bu lansman gününde böyle güzel bir çekim yapmak aşırı derecede hoşuma gitti. Kocaeli Haldızlara çok teşekkürler. Sizler de araç alacağınız zaman arkadaşlar buradan da fiyatlar alabilirsiniz. Bana destek olan kişilere ben 2 katı, 10 katı destek oluyorum. Kesinlikle bunu her zaman söylüyorum sizlere. Ben rahat bir şekilde araba kullanabiliyorsam, rahat bir şekilde sizlere aktarabiliyorsam siz de gelin bu bayiden alışveriş yapın. Hiç herhangi bir zaten reklam kaygım ya da ücret kaygım yok. Öyle bir kaygım olmadığı için kesinlikle sizlere rahat bir şekilde önerebilirim. Honda Haldızları Kocaeli'de, İzmit'te buraya ulaşabilirsiniz. Mükemmel bir testi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum.